Hocalarım merhaba. Bugün iki şey göstereceğim. Birincisi WhatsApp Web ile alakalı, ikincisi E B Y S ile alakalı olacak. Ben pratikliği seviyorum. İşimi kolaylaştıracak şeyleri bulmayı, böyle keşfetmek hoşuma gidiyor. Sizle de paylaşmak, e, beni mutlu ediyor açıkçası. Birincisi şöyle, WhatsApp Web'i okulda kullanıyoruz biz. Gerek veri alışverişi için, gerekse arkadaşlara duyuru yapmak için ve mesai bittiğinde de bazen bunu unutup gidiyoruz. Veya nöbetçi olduğumuz zamanlarda kapıya çıkıyoruz, koridorlarda geziyoruz. Ya acaba ben WhatsApp Web'imi kapatmış mıydım diye kendi kendimize soruyoruz. Bunun bir kısa yolu var. Şöyle, WhatsApp Web'i açmayı biliyorsunuz zaten. Bunu baştan göstermeyeceğim. Şöyle devam edelim. Bakın burada bir ayarlar sekmesi var. Ayarlara tıklıyorum. Daha sonra gizliliğe geliyorum. Aşağı doğru indirdiğimde uygulama kilidi diye bir menü var. Buraya tıklıyorum. Uygulama kilidini aç diyorum. Bana diyor ki bir parola oluştur. Ben basit bir parola oluşturacağım. Siz minimum altı haneli olacak şekilde bir parola oluşturabilirsiniz. Tamam dedim. Şimdi bana diyecek ki kaç dakika sonra uygulamayı kilitle. Örneğin ben diyeceğim ki bir dakika sonra benim uygulamamı kilitle. Daha sonra buradan çıkacağım. Bir dakikayı beklemeyeceğim. Ben şöyle bir şey göstereceğim. Bakın mesai bitti. Ben bunu kapattım çıktım. Sonra da eve geldim. Acaba kapandı mı kapanmadı mı düşünüyorum. Buraya tekrar tıklıyorum ve WhatsApp Web yazıyorum. Oturumum açık kaldığı için direkt girmeye çalışacak. Bakın nasıl bir ekran çıkacak. Bakın diyor ki bu parolalı bir hesap. Parolayı girmeden açamazsınız diyor. Parolayı da sadece siz bildiğiniz için görüşmelerinizi kimse görmemiş olacak. Parolamı yazdım. Kilidi aç dedim. Şimdi yükleniyor. WhatsApp Web'e ulaşmış oldum. Hocam ben bunu kapatmak istiyorum. Nasıl yaparım? Tekrar ayarlara tıklarım. Gizliliğe gelirim. Aşağıya çekerim. Uygulama kilidi derim. Kapat derim. Tekrar parolanı gireceksin. Tamam dedim. Uygulama kilidi kapanmış oldu. Bu birincisiydi. İkincisi E B Y S ile alakalı. Bunu bir aşağıya alalım. Bakın burada benim tarayıcı gibi bir E B Y S uygulamam var. Öyle söyleyeyim. Buna çift tıkladığım zaman bakın beni direkt E B Y S'ye atıyor. Hiç MEBBİS'e girip kare kod okutup vesaire vesaire uğraşmıyorum. Direkt E B Y S sayfasında beni atıyor. İster MEBBİS'le girerim, ister e-imzalı giriş yapabilirim. Peki ben bunu nasıl yaptım? Bunu tekrar kapattım. Şunu bir sileyim. Tekrar sizinle beraber yapalım. Şurada geldim. E B Y S'm açık. E B Y S'deki buradaki U R L'yi sağa tıklayıp kopyaladım. Artık bununla işim bitti. Aşağıya indirdim. Geldim burada sağa tıkladım. Buraya geldim.
Yeni dedim. Kısa yol dedim. Kopyaladığım U R L'yi buraya kontrol V ile yapıştırdım. Daha sonra sonraki dedim. Ben şimdi buna bir isim vereceğim. E B Y S dedim. Son dedim. Bakın buraya böyle bir E B Y S kısa yolu attım. Çift tıklayalım bakalım çalışacak mı? Evet, çalıştı. Ben bunu diğerlerinden ayırt etmek istiyorum. Tekrar sağına tıkladım. Özellikler dedim. Şurada simge değiştir diyor. Buradan isterseniz göz atıp yani masa üstünden herhangi bir görsel koyabilirsiniz. Ben şimdilik şunu seçtim. Tamam dedim. Tamam dedim. Bakın benim E B Y S logom bu şekilde oldu. Sabah geldim mesaiye, hiç map, MEBBİS'le vesaireyle uğraşmıyorum. Çift tıklıyorum. Beni direkt E B Y S'nin sayfasına atıyor. Benim tavsiyemdir. E-imzalı girişi kullanırsanız daha zahmetsiz girmiş olursunuz. Ben bunları kullanıyorum. Faydasını gördüm. Umarım siz de faydasını görürsünüz. Hoşça kalın.